Silkroad Online'la kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölüm. Önceki videomda ne konuşmuştuk? XP rate'ler ve şeyler hakkında konuşmuştuk. Etkinlik rate'ler hakkında kendi şahsi fikirlerimi söylemiştim. <clears throat> Bu bölümde de arkadaşlar sizler için Warrior'da Cleric skill'leri hangileri açılacak bunları anlatacağım. Ama oyuna geçmeden önce arkadaşlar Facebook sayfasına, Discord sunucusuna ve Steam grubuna katılarak bize desteklerinizi verebilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular olursa videolarımın yorumlar kısmına yazabilirsiniz düşüncelerinizi arkadaşlar. Videosunu çekmemi istediğimiz konular olursa bunları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Harici sormak istediğiniz soruları arkadaşlar Facebook ve Discord sunucusundan yazarak sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar videolara. Daha sonra da oyunumuza geçecek olursak arkadaşlar öncelikle birkaç arkadaşım demiş ki niye potları yüksek aldın diye sormuş arkadaşlar. Bunu açıklamasını yapayım. Potları yüksek almamın sebebi yanlışlıkla bir kere aldım, daha doğrusu bayağı bir aldım. Sonradan da bırakmadım. Daha dedim almışken kalsın diye bırakmıştım arkadaşlar. Daha sonra da öyle madem aldım ondan sonra da alayım dedim. Bir de üşendim artık dedim bir daha potla motla uğraşacağıma yüksek alayım öyle de kalsın düşündüm arkadaşlar. Daha sonra da arkadaşlar bazı konularda eleştiren dostlarım var. Ben şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Benim bu oyunda anlattığım her şey tamamen kendi şahsi fikrim arkadaşlar. Kendi şahsi düşüncem. Herkesin kendi düşünceleri olabilir. Bunları kendileri güzel bir şekilde ifade edebilirler. Videolarımın yorum kısmına yine arkadaşlar kendi şahsi fikirlerinizi yazabilirsiniz. Benim için herkesin fikri iyi kötü. Beni eleştirebilirsiniz bu oyun hakkında. <clears throat> İstediğiniz şeyi söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama seviyeli bir şekilde küfür ve argo olmadan arkadaşlar her türlü yoruma açığım. Elimden geldiği kadar da cevap veriyorum zaten arkadaşlar. Ama harici bu oyunda arkadaşlar ne anlatıyorsam kendi şahsi fikrim. Ben bu oyunu 2005'ten beri oynuyorum arkadaşlar. Ve kendi çapımda bir Warrior Char daha önce kastım ve iyi bir char'dı arkadaşlar. Benim için çok güzeldi. Benim ilk göz ağrımdı. <clears throat> İlk göz ağrım değildi ama son göz ağrımdı arkadaşlar. Ondan sonra zaten oyunu bırakmış oldum. Ondan dolayı ben bu oyunda arkadaşlar sürekli kendi şahsi fikirlerimi koyarak söylüyorum. Eleştirirsiniz, eleştirmezsiniz, katılırsınız, katılmazsınız. Bunlar sizin tercihleriniz. Ama dediğim gibi yorumlara argo ve küfür olmadan eleştirilerinizi, herhangi şeylerinizi, söylemek istediğiniz şeyleri söyleyebilirsiniz. Bu konuda yanlışsın, doğrusun diye.
Ve herkesin bu oyunda şahsi düşüncesi olabilir arkadaşlar. Skill'ler de böyledir. Ben yine kendi şahsi fikirlerimi skill'ler üstünde de söyleyeceğim. Bu böyle, bu şöyle diye yapıp yapmamak sizin tercihiniz. Ben sadece elimden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum. Öncelikle arkadaşlar da Warrior Build hakkında konuşmuştuk sizlerle. Siz de biliyorsunuz arkadaşlar, Warrior'da hangisi daha iyi olur diye konuşmuştuk. Daha sonra da arkadaşlar Warrior skill'lerini söylemiştim. Two Hand Sword oynadığım için One Hand Sword benim için bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Onun için açmayacağım. İki tane yanlışlıkla açtım. Bunları daha sonra kapatacağım. Ben sadece Warrior'da bu buff'ları açıyorum arkadaşlar ve atak skill'lerini açan bir insanım. <clears throat> Daha sonra arkadaşlar asıl konumuza gelecek olursak, bu arada konumuza yine gelmeden önce bayağı bir görev aldım arkadaşlar. Umarım bayağı da uzun sürecek gibi iyi de XP vereceğini düşünüyorum arkadaşlar görevlerin. Elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde de kasacağım arkadaşlar. Yine yardım olmaya çalışacağım size oyun hakkında. Şimdi arkadaşlar Cleric'e gelecek olursak asıl konumuza Warrior'da hangi Cleric skill'leri açılması gerekiyor. Öncelikle arkadaşlar bu skill'ler arasında yani bu seviyede resetleme ve bu şifada arkadaşlar ya kendimizi ya karşımızdaki insanı sadece bufflayabiliyoruz. Canlı şey yapabiliyoruz. Harici arkadaşlar şu pasifi açıyoruz. Daha sonra da altta iki tane heal var. Can basma. Bunları grupta, partide kullandığımız skill'ler. Daha sonra da yine iki pasif açıyoruz ve buff'larımızı açıyoruz. Burada zaten anlatmama gerek yok. Ben daha önce İngilizce şey yaptığım için, oynadığım için yani bunları zaten Türkçe olarak oynadığımız için anlatmama gerek yok tek tek. Harici STR intleri açıyoruz arkadaşlar. Bunlar da yine partide işimize yarayacak şeyler. Şimdi arkadaşlar Warrior, ben Warrior'u Two Hand olarak da partilerde kullanan bir insanım. Sürekli kullandım. Ya zaten arkadaşlar şimdi One Hand Sword yaptığımız zaman da zaten One Hand Sword skill'lerinizi açmamıza gerek yok zaten. Ve sadece kullandığımız lure skill'leri, yani canavar çekme skill'lerini kullanıyoruz. Bir de bufflamaları kullanıyoruz. Bunu pasiflerini ya da skill'lerini açmasak da kullanabileceğimiz şeyler. Onun için kalkanı takıyoruz arkadaşlar ve Warrior skill'lerini, buff'ları kullanmamız yetiyor. Ben onun için dediğim gibi açmadım. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi ben bunların hepsini açmam benim bir artımı yarayacak mı? Yaramayacak arkadaşlar. Niye yaramayacak? Ben bu char'ı son seviyeye kadar kasmayı düşünüyorum ve sağlam bir Two Hand Sword yapmayı düşünüyorum itemleriyle beraber. Bundan dolayı arkadaşlar skill point olayında geri kalmak istemiyorum. Şimdi bunları açtığım zaman şu an problem çekmeyebiliriz. Oyun ilk başladığında belirli bir SP yardımıyla veriyorlar. Eskiden bu olay da yoktu ISRO'da bizim oynadığımız zaman da. Şimdi Cleric'te gereksiz skill'leri açmak arkadaşlar ve Warrior'da bana göre ben One Hand Sword ve Axe yani balta sevmediğim için arkadaşlar, tek kılıçlı kılıç kalkanı sevmediğim için ve baltayı sevmediğim için açmayacağım arkadaşlar. Hoşuma gitmiyor. O yüzden benim için bir gereği yok. Seven arkadaşlarımız açabilir. Ondan dolayı arkadaşlar bu olay böyle. Cleric'te de şimdi bu kadar skill var arkadaşlar. Bunların hepsini açmak bana göre değil. Ben yine buff skill'lerini açacağım. Kullanacağım skill'leri harici beni çok ilgilendirmiyor. Warrior'da da açmasını gerektireceğiniz skill'ler değil arkadaşlar. Ya da daha doğrusu STR char'larda açmanızı gerektirecek skill'ler değil bir kere. Şimdi Wizard olabilirsiniz. Wizard'da Cleric kullanabilirsiniz. Wizard'da Cleric kullandığınızda atak skill'leri açılabiliyor arkadaşlar. Açan dostlarımız var. Eskiden bizi oynadığımızda Cleric skill'lerinde patlama falan vardı arkadaşlar. Patlatıyor. Yani patlama bayağı bir damage veren bir şey. Genelde onunla damage deniyordu Wizard'lar. Ve canı birden patlama yaptığı için canı birden sona gidiyordu. Tekrardan geliyordu. Unigelerde çok deniyorlardı bu Cerplerde, TG'de falan. Damage denemek için arkadaşlar. Atak skill'lerde patlamayı falan şeyi açabiliyorlardı arkadaşlar. Açılıyor yani. Cleric'te açabilirsiniz ama STR'de herhangi bir artısı olmadığı için arkadaşlar açmanıza gerek yok. Zaten skill point olayı yani ne kadar da artı bir SP verse de bu ileride yine başımıza dert açacak ve kasılmayı olumsuz yönde etkileyeceği için ben sadece gerekenleri açacağım. Zaten Warrior'da bu skill'leri açtığımız zaman zaten ilerleyen seviyelerde parti kurduğumuzda arkadaşlar Warrior'da benim yapacağım şey zaten ben tek Warrior oynadığım için partilerde Warrior buff'larını yaparım, Lure'mi yaparım, o kadar. Cleric'le bir işim pek olmayacak. Cleric'te açmamdaki amaç şimdi Warrior biliyorsunuz town attığında, şehre gittiğinde çok sağlam bir parti yoksa mecburi yatıyor arkadaşlar. Yatınca da ne yapıyorsunuz? Otomatikmen gidiyorsunuz, rest diyorsunuz. Bir heal falan basıyorsunuz ki parti toparlasın. Toparladıktan sonra tekrardan Warrior işinize geri dönüyorsunuz. Tekrardan Lure işine başlıyorsunuz, canavar çekme işine. Ondan dolayı bunları açıyorum arkadaşlar. Harici bu STR int'i açmamdaki amaç da olur da partide STR Cleric olmazsa STR Cleric yerine de oynarım diye, en azından bana daha bir artı avantajı olsun diye bunları da açtım. Hani yok yok olmasın. Partide hepsi vardır. Cleric yoktur. Cleric olarak da girersin. Ya da Warrior olarak. Ben her zaman Warrior olarak partilere girdiğim için pek önemsemiyorum ama yine de açacağım hepsini full bir şekilde.
Partinin zaten arkadaşlar her zaman şah damarı Warrior'dur. Warrior partiden gittiği an town attığın zaman pot falan aldığı zaman yatıyor. Çok sağlam olmadığı için parti, yani çoğu parti yatıyor. Bu yüzden de Cleric'le uyandırabiliyor ve partiyi düzene sokana kadar helleyip şey yapana yapıyor bir süre. Ondan sonra da kılıç kalkanını takıp lure işine başlıyor arkadaşlar. Dediğim gibi burada çok anlatılması gereken skill'ler yok. Ama ilerleyen zamanlarda skill açıldıkça Warrior skill'lerini göstermeye için çekerim yine videolar, hani başka kesitlerin arasına koyabilirim ama harici 110, 100 ya da 100 ya da 110 hangi kap gelene kadar artık 100 level kaç şeyde oluruz, nasıl olur. Ondan sonra arkadaşlar son bir video çekerim, tüm skill'lerin açıldığı detaylı bir skill videosu çekerim Warrior Cleric için. O kadar, daha da çekmeme gerek kalmaz arkadaşlar. Bu bölümde de bu şekilde yardımcı olmaya çalıştım. Dediğim gibi üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. Belki videoyu izleyince kızabilirsiniz, sövebilirsiniz, şey yapabilirsiniz. Yorumlarda da kızabilirsiniz belki ama dediğim gibi argo ve küfür kullanmadığın sürece her türlü eleştiriyi açıp ama kızmadan önce şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Ben burada skill'leri ya da anlattığım şekilleri kendi şahsi fikirlerim olarak anlatıyorum arkadaşlar. Yani bana gelip de şunu demeyin, oyuna yeni mi başladın, bir şey bilmiyor musun, şunu bilmiyor musun, bunu bilmiyor musun demeyin. Ben şahsi fikirlerimi söylüyorum. Ben bu oyunu 2005'ten beri oynuyorum arkadaşlar. Venice serverında başlayıp çoğu insanın bilmediği zamandan beri oynayan bir insanım. Çoğu insandan da daha fazla video Silkroad bildiğimi düşünüyorum. O yüzden de kendi şahsi fikirlerimi koyarak çekiyorum videolarımı. Ben videolarımda iyi kötü eleştirebilirim arkadaşlar. Bunlar benim yine öz eleştirilerim. Yani buna düşünerek arkadaşlar yapın. Yani burada skill anlattığım skill'ler de arkadaşlar profesyonel bir oyuncunun açabileceği skill'ler arkadaşlar. Harici hepsini açmam benim bir yararım olmuyor. Bir tam tersi zararına olacak şeyler olduğu için ben bunları açmama gerek yok. Sadece anlattım arkadaşlar. Anlatıp geçerim ben bunları. Aynı bu arada <laughs> sanki böyle lise öğretmeni gibi anlatıp geçerim, dinleyen dinlesin, dinlemeyen kendi bilir düşüncesi oldu bir an. Pardon arkadaşlar. Neyse, ben şahsi fikirlerimde profesyonel olarak açılması gereken şeyleri söyledim arkadaşlar. Uyup uyumamanız sizin tercihiniz. Siz hepsini açabilirsiniz ya da farklı şeyler de açabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış.
Bu ama benim çarım olduğu için ben böyle açmak istiyorum. Onun için böyle arkadaşlar. Bunlar böyle. Umarım yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Umarım severek izlemişsinizdir. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum size Silkroad konusunda. Başka da arkadaşlar burada bitiriyorum. Yepyeni bir konuda kaldığımız yerden tekrardan devam edeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve desteğinizi de her zaman bekliyorum. Diğer bölümde yepyeni bir konuyla görüşmek üzere. Beni takipte kalın.